Tekrar merhabalar. Bu videoda e, hazırlamış olduğumuz bir stilize tuğla materyalini tanıtımını e, yapacağız. E, videonun altındaki linkte de bu materyali e, indirebilirsiniz. Materyalimiz şudur. Şunu atıyorum ve şöyle bir e, forma geldi. Hemen buradan three Planar Projection yapıyorum. Materyalimiz bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz e, renkleriyle e, aydınlık değerini artırayım. Şuradan. Birazcık daha. Evet, yeterli. Şimdi burada bir de şöyle bir büyütelim ekranımızı. Gördüğünüz gibi materyalimiz bu. Bir stilize, yani çizgi film ya da e, oyunlarda kullanabileceğiniz bir e, sembolik tuğla duvar. Burada kontrollerimiz var. E, bunu istediğimiz gibi kullanabilme imkanımız da var. Şöyle biraz büyütelim kontrollerini. Şöyle aşağı indiğimiz zaman bakın. Aşağı indiğimiz zaman tuğla kontrolü bir diyor şurada. Şunun oynadığınız zaman farklı tuğlanın bozulma düzeyinin, kenarlarının bozulma düzeyinin daha da çok arttığını görüyorsunuz. Burada tuğlanın rengiyle oynayabiliyorsunuz. Burada arka plan rengiyle oynayabiliyorsunuz. Tamamen kontrollü bir e, materyal hazırladık. Bu materyalle e, tek bir materyalle çok farklı sonuçlar elde edebileceksiniz. Mesela genel kontrol bir kontrolüne bir bakalım. Bakın şöyle artırdığım zaman tuğla dilimlerinin sahnede azaldığını görüyorsunuz. Bu da mesela bazen sahnelerimizde çok güzel estetik bir görüntü verebiliyor. Ardından mesela genel kontrol ikiye bakalım. Şunu değeri düşürdüğüm zaman boşlukların dolduğunu, tamamen dolu bir duvara dönüştüğünü görebiliyorsunuz. Mesela şu duvar bu, bu haldeyken şu size değerini açtığımız zaman şu tuğla kontrol iki var. Mesela şunu düşürdüğüm zaman bakın tuğlanın dilim boyutları birbiriyle derz aralıkları artıyor. Bakın, pardon şurasıydı. Derz aralıkları artıyor ve arkadaki beyazlığı çok rahat görme imkanımız oluyor. Bu da farklı bir duvar formatı elde etmiş oluyoruz bir nevi. Şöyle birazcık daha yine eski haline getireyim. Sonra aşağı iniyorum. Şöyle tuğla kontrolü bir. Şöyle tamamen bakın hatasız bir duvar da elde edebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha stilize bir format da elde edebiliyoruz.
Bakın. Oldukça güçlü sonuçlar veriyor. Burada biraz önceki haline getireyim. Evet. Ardından kontrol üçümüze bir bakalım. Bakın. Bu da duvarı tamamen düzleştiriyor bir anlamda. Tamamen böyle farklı bir e, formata indiriyor. Evet, bakın. Bazen böyle bir e, şey de gerekebiliyor. Yani şöyle şuradan mesela şu e, genel kontrol iki şöyle şey yapacak olursam daha farklı e, duvar sonuçları elde etmemizi sağlayabiliyor. Evet, bunlarla oynayarak çok farklı sonuçlar elde edebileceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi şöyle biraz daha farklı bir sonuç oldu. Yine şuradan şu değerlerle oynayıp bakın düz ama derzleri olan bir görüntü elde etmiş olduk. Tamamen böyle şey yaparsanız da bu şekilde sonuç elde edebiliyorsunuz. Tamam, böyle ters bir şey de oluyor bakın hafiften. Bu şekilde. Hangi e, neye ihtiyacınız varsa tabiri caizse o şekilde bir sonuç elde etmenizi sağlayacak bir duvar materyali. Projelerinizde gerek e, animasyon, gerek e, oyun, gerek diğer çalışmalarda oldukça işinize yarayacağını düşündüğümüz bir e, materyal. Bu linki aşağıda bulabilirsiniz. Diğer bir çalışmada görüşmek üzere.